Tankımız diyoruz klorlu olduğu için. Çok girme. Sağ olun. Yangınlarda boğdurma yöntemiyle bir o dipten kontrol.
Ne olmuş arkadaşım, bir şey mi var ya?
Bunlar da yanında.
Bunu 10 dakika.
Gel gel gel. Bak şimdi gel. Çıkayım.
Yangın odalarındaki yangın
Evet bak.
Burada eğitimler.
Bak gel.
Buradan da gidiyor, arkaya doğru gidiyor.
İsmim Ahmet Akarsu. Marmaris İtfaiye Grup Amirliği'nde itfaiye çavuşu olarak görev yapmaktayım. Önleme biriminde çalışıyorum. Biliyorsunuz Muğla'mız bir turizm kenti. Nüfusumuz yaz aylarında bayağı bir artıyor. Bunun bilinciyle önleme birimi olarak yat çekek yerlerini, marinaları, otelleri denetimlerimize devam ediyoruz. Bugüne kadar Marmaris özelinde Marmaris ilçemizde toplam 37 adet yat çekek yeri ve marina denetimlerimizi yaptık. İnsanlarımızın can ve mal sağlığı için denetimlerimize belirli periyotlarla devam ediyoruz. Önlemek her zaman söndürmekten daha kolaydır. Bu mantaliteyle önleme birimi olarak görevimizi sürdürüyoruz.